Merhaba arkadaşlar, İncihane YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, Bursa'da Bauhaus'u çektim ben yine. Ee, yeni kasım patılar gelmiş. Ee, üç rengi bir saksıda. Ee, sarılar sadece bir saksıda. Bu neydi bunların adı ya? Bambu orkide diyebiliyorum yanındakiler. Onlar da indirime girmiş. Geçen hafta çiçekteydi onlar. E, çiçeklerini dökmüş. Döktüğü için de indirime sokmuşlar ama papatyalar çok güzeldi. Çok hoş kokuları vardı. Alsam mı almasam mı bayağı kararsız kaldım. Almadım. Fiyatı da uygundu aslında ama almadım. Bahçeme düzenleme yapacağım. Ee, bugün ayın kaçı? yirmi dokuz Ağustos. Ee, yirmi dokuz, otuz, otuz birinde gelecek ustalar. Ee, komşuyla aramıza biraz duvar çekeceğiz. Biraz düzenleme yapacağız. Çünkü eski bir beton. Ee, ıslandıkça beton alttan sürekli kazılıyordu. O yüzden biraz düzenleme yaptıktan sonra da çiçeklerimi daha düzgün yerleştireceğim. Menekşeler çok çok sağlıklı ve çok güzeldi. Alıp almamakta çok kararsız kaldım ama almadım. Belki ileriye dönük. Fiyatı da orada çekmişimdir. Çünkü aklımda tutamıyorum hepsini, fiyatlarını. O yüzden hem fiyatlarını hem çiçekleri görüntüledim aynı anda. Daha rahat akılda kalsın diye. Evet, otuz dokuz doksan. Bu da fil kulağı altmış beş doksandı galiba. Bu, bu çiçek hakkında pek bir fikrim yok. Salon çiçeği büyük ihtimal onlar. Ee, bu zambaklar da çok güzeldi. Lilyumlar. altmış dört doksan. Geçen hafta da bunlardan vardı ama onları bir üst kenara ayırıp daha indirime sokmuşlar. Bu, bunlar da salon bitkisi. Türkçe isimlerini bilmiyorum bunların. Yabancılarına da zaten dilim dönmüyor bunların. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Lütfen sonuna kadar izleyin. Çok güzel, e, kaliteli çiçekler var arkadaşlar. Güzeldi yani. Bu haftakiler çok güzeldi.
Çekim yaptığım e, seralarda ve alışveriş merkezlerinde çok gereksiz bir uğultu olduğu için müzik ekliyorum. Kendi ana sesini kısıyorum arkadaşlar. Zaten fiyatları ve çiçeklerin tek tek e, e, görüntülerini alıyorum ben. O yüzden hani gerçek sesi pek açma taraftarı değilim. E, ya çekmek de yasak. E, kadınlar gelip oradaki orkideleri çekip e, bu şu orkideyi benim deyip satışa koy, koyduklarıyla arasında çok farklılık olduğu için o yüzden çekime izin vermiyorlarmış. Biraz beni tanıdılar. Az da olsa bana müsaade ediyorlar ama çok da konuşamadım. Çok konuşamıyorum tabii ki de e, çekim yaparken.